Gel bakalım dede. Aysel sana şöyle güzel okkalı bir kahve yapsın.
Yok dede kaçayım. Şu sanayi kapanmadan arabayı alacağım.
Ya bizim çocuklar gider alır. Sen gel.
Ya bu bizim Halil'in bir sıkıntısı vardı, ona da uğrayacağım. O yüzden.
İyi peki. Benden de çok selam söyle.
Aleykümselam söylerim. Kahraman sen de şu söylediklerimi unutma be.
Ya yok be dede. Elif kendisi gelip bana her şeyi anlatana kadar ben kılımı bile kıpırdatmayacağım.
Kıza söylüyorsun ama sen ondan daha inatçısın biliyorsun değil mi? Hadi Allah'a emanet kardeşim. Sen de.
Olur olur. Akşam görüşürüz. Tamam canım.
Akşama program yapmalar, canımlı cicimli konuşmalar. Ne oluyor?
Aman Elif. Yani eski çalıştığım hastaneden arkadaşım. Hem nerede bende o şans? Senin gibi kalbimi çalan biri çıkmadı henüz.
Şşt! Ya Müjgan ne yapıyorsun? Biri duyacak şimdi.
Ay, duymaz kimse. Maksut yukarıda. Annen de bahçede. Hem sen anlat bakayım ne yaptın bugün? Konuştun mu kahramanla?
Hayır. Hayır ama...
Ama ne?
Çok garipti her şey Müjgan, bilmiyorum. Sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Sanki kaldığımız yerden devam ediyor gibiydik.
Hadi inşallah.
Ne zaman geldin Kahraman? Hiç haberim yoktu.
Biraz önce geldim. Bir şey mi oldu?
Akşam Mete'yle çıkıyor musunuz? Nilüfer söyledi.
Evet. Ne zamandır görüşmüyorduk. Bugün şirkete geldi. Ben de olur dedim.
Biz de kız kıza çıkacağız belki.
İyi güzel. Senin için de iyi olur.
Eline sağlık. Önce heyecanlandım tabii. Ama sonra sağ olsun Selim çok yardım etti.
İyi huylu, akıllı bir çocuktur Selim.
Bu dönüşümlü kağıttan ambalajlar üzerine konuşulmuş daha önce. Benim de aklıma bir fikir geldi. Selim'e anlattım. O da hayata geçirdi.
Aman aman, iyi geçmiş günün, süper.
Ya öyle oldu. Yarın da Ankara'da bir toplantı var. Ona da Canan'la gideceğim.
Aa, ne güzel Elif. İnsan baştan söyler.
Ya bilmiyorum ki. Öyle şehir dışı toplantıları falan.
Allah Allah. Öyle mi diyorsun? Ya ne yapayım ben bu herifle ortak olduk diye lokmasında mı sayacağız? Ne yaparsa yapsın. Ha. Hey hey sen de babana selam söyle. Haydi.
Memleketten biri mi arıyor?
Ha. Bizim mahallede Memo vardı ya Sultan Ana. Boğaz'da lüks restoranda garson olmuş. Senin ortak karısıyla beraber yer ayırtmış da onu söylüyor. Ben de ne yapayım dedim.
Efendim? Ha evet, rezervasyonu yaptırdım. Tamam. Hadi akşam görüşürüz.
Akşama programın var galiba.
Evet, bir arkadaşımla yemeğe çıkacağız.
Arkadaşım dediğine göre ben tanımıyorum herhalde.
Neden sordun?
Akşam toprağı görmeye konağa gelirim diyordum o yüzden. Demek öyle ha?
Hı hı.
Biz de gidelim Maksut.
Ya boş ver Elif, ne yapacağız orada ya? Ne yaparlarsa yapsınlar.
Maksut. Sen şık giyin. Bize de yer ayırt o restoranda. Akşama biz de orada olacağız.
Peki Elif'im. Sen nasıl istersen. Nasıl, beğendin mi? Gerçi senin güzelliğin yanında sönük kalıyor ama.
Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Sen yeter ki bana böyle gül. Ben sana nicelerini alırım.
Ben bir lavaboya gideyim.
Olur.
Ben bir şey daha söylüyorum şaraptan. Uygun mudur?
Olur.
Nilü? Nilü.
Olur.
Bakar mısınız? Bir şey daha getirir misiniz bize?
Müsaadenizle.
Ne yapıyorsun sen? Nerede olduğunun farkında mısın?
Sen ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum. Asıl sen ne yapıyorsun?
Beni delirtme Elif. O adam sana bakamaz. Sana dokunamaz. Gözlerinin içine bakamaz. Beni deli etme!
Ben sana bir şey söylüyor muyum kahraman? Arkadaşıma yemeğe gidiyorum dedim. Yanında Defne. Benim sana sormam lazım.
Bu soruyu sormak için ta buralara kadar gelmişsin bakıyorum.
İstediğim yere giderim.
Bilip bilmeden konuşma. Ben Mete'yle yemeğe çıktım. Nilüfer'le Defne sonradan dahil oldular. Ne yapsaydım? Kovsa mıydım?
Buna bir itirazın yok ama. Keyfin pek yerinde. Ne de olsa karın yanında.
Sen de o adamla yemeğe çıkmışsın.
Çıkarım.
Çıkamazsın. O adamın aldığı hediyeyi falan da koluna takamazsın.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Bozukmuş, çöpe attım dersin. Şimdi bana doğruyu söyle. Ne işin var burada?
Yeter artık kahraman. Sana hesap vermek zorunda değilim.
Hiçbir yere gidemezsin. Bana cevap vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Sen iyice zorbalaştın. Bu kapı kilitlemeler de yeni huyun mu ha?
Senin de şarap içmek yeni huyun galiba. Bir seferde o kadar fazla içme. Çarpıyor. Sonra böyle saçmalıyorsun işte.
Ben gayet iyiyim. Ne yaptığımı da çok iyi biliyorum. Buraya da yemek yemeye geldim. Anladın mı iyice?
Emin misin?
Evet.
Şimdi seni burada öpsem ne yaparsın? Gidip beni şikayet mi edersin?
Öpemezsin.
Öyle mi?
Evet.
O kadar emin olma.
Ben eminim.
Nasıl isterseniz Elif Hanım. Size iyi eğlenceler.
Size de.
Elif.
Gidelim mi artık?
Hey tamam. Haydi.
Of, yine kapalı telefonu.
Kahraman da açmıyor. Acaba Canan'ı mı arasak?
Canan Elif'le beraber Ankara'da toplantıya gitti ya, o da açmaz telefonunu. Of, delireceğim.
Hayır, niye kızdı ki sana Yakup? Adeti de değildir ama öyle bırakıp gitmek.
Hayır yani çıkıp arayalım desem koskoca İstanbul nasıl buluruz ki?
Ya.
Çok sinirliydi, çok. Ya başına bir şey geldiyse? Ya biri kötü bir şey yaptıysa? Allah'ım sen koru ya Rabbi.
Aa, o ne biçim lakırdı öyle? Allah muhafaza. Tövbe tövbe.
Canım, belki de biraz yalnız kalmak istedi Şükran. Abi.
Yakup! Yakup! Neredesin sen Allah aşkına?
Bırak beni, iyiyim.
Nasıl iyisin oğlum? Şu haline baksana.
Abi gel otur şöyle. Çok merak ettik seni.
Çok mu umurunda sanki?
Tabii umurumda. Nasıl umurumda olmaz? Annenim ben senin.
Ne annesi be? Ne annesi? Yalan söyleme artık, yeter. Sen benim annem değilsin Kıymet Hanım. Annem değilsin. Neden yalan söyledin ha? Neden ben senin annen değilim demedim bunca yıl? Neden? Cevap ver, neden? Hiç mi acımadın bana? Sen nasıl bir insansın?
Annenim ben.
İnkar etme!
Anne neler oluyor açıklar mısın?
Bana oğlum deme. Deme oğlum. Oğlun değilim ben senin. Konuşsana. Neye sustun? Gerçek çünkü değil mi? Bir ömür boyu kandırdın beni.
Oğlum, vallahi benim bir günahım yok. Baban sus dedi, sustu.
Seni getirdi. Analık edeceksin dedi. Bağrıma bastım seni.
Şimdi anlıyorum niye kahramanı yere göğe sığdıramadığını. Çocuklarımı torunun diye kabul etme işini. Öz oğlun tabii değil mi? Kendi kanından canından.
Yakup yeter.
Yetmez Şükran, yetmez! Her şeyin hesabını verecek bana, verecek!
Kadın perişan oldu. Ne olur bu kadar üstüne gitme abi.
Ne abisi be, ne abisi? Ben senin abin falan değilim baksana. Bu kadın annen değil.
Fark eder abi. Babalarımız bir. Biz beraber büyüdük. Sen benim abimsin. Kahramanın da abisi. Biz kocaman bir aileyiz. Bunu hiçbir şey değiştiremez.
<laughs> Evet, biz bir aileyiz. Biz bir aileyiz. Birbirine sıkı sıkı bağlı, birbirini seven bir aile. O kadar ki senin oğlun gözünü kırpmadan dayısını öldürtmek istemiş.
Ne?
Evet, gerçek işte bu. Düğünde Kerem kahramanı öldürsün diye bir katil tutmuş. Ama Allah'ın şu işine bak ki kendi vuruldu o kurşunla. Çünkü ortaya atmadı.
Abi sen ne diyorsun?
Gerçekleri söylüyorum, gerçekleri. Uyan! Duyduk duymadık demeyin. Git sevgili kardeşine sor bakalım ne diyecek sana. Her şeyi bilmiş, bize anlatmamış.
Olamaz. Olamaz.
Bitmişiz biz, bitmiş. Biz aile falan değiliz. Kimse kimseyi kandırmasın artık. Yeter! Yeter! Yeter!
Anne! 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 Meryem! Anne!
Kahraman?
Kapın çalıyor. Bunları Kahraman Bey gönderdi.
Peki teşekkür ederim.
Anneciğim sıkılmayın ama bu kadar. Bak tansiyonun çıkmış. Bir sakinleştirici getireyim mi?
Nasıl sıkılmayayım be kızım, nasıl sıkılmayayım?
Ne güzel. Havada mis gibi.
Niye getirdin Ziya babayı? Adamcağız karısını bu halde görüp üzülsün diye mi?
Hayır, doktor her gün bu saatlerde hava alsın dedi ya.
İyi tamam. Bırak. Anneciğim yeter ağlamayın artık ama.
Nasıl ağlamayayım be kızım, nasıl ağlamayayım ben? Kime yanacağımı şaşırdım. Kerem'in ettiğine bir kahrolayım. Yakup'un bana dediklerine mi yanayım? Babam bu durumda. Sen kahramanla ne haldesin? <laughs> Ben şaşırdım artık kime yanacağımı. <laughs> Gördün mü Ziya Bey? Hiçbir sır ebediyen gizli kalmıyor. Yakup öğrendi sonunda anası olmadığımı. Ziya Bey. Ah Ziya Bey, ben bir başıma nasıl kaldıracağım bu yükü? Keşke sağlığın yerinde olaydı da dağ gibi duraydın arkamda. O sana analık etti diyeydi. Ah Ziya Bey, ben ne yapacağım bir başıma Ziya Bey, ne yapacağım? Ne yapacağım ben Ziya Bey? Ah.
Nasıl yaptın bunu? Sen ne yaptın? Nasıl yaptın bunu? Bu kadar mı kararmıştı kalbin? Bu kadar mı hırsının esiri olmuştun? Kardeşimin canını hiçe saydın. Beni sensiz bıraktın. Ben hangi birine ağlayayım? Ah Kerem. Ben nasıl bakacağım kahramanın yüzüne? Ha? Nasıl?
Böyle olmaz Kıymet anne. Sabahtan beri hiçbir şey yemedin. Kızlara söyleyeyim çorba hazırlasınlar sana.
Sağ ol kızım. Hiçbir şey yiyecek halim yok.
Çorbanı içer sonra dinlenirsin biraz.
Selam.
Aa, sen gitmedin mi toplantıya? İptal mi oldu?
Yo, iptal falan olmadı. Amcam gitti benim yerime. Söylemedim mi size?
Anlamadım. Elif'le Kahraman beraber mi gitti yani?
Evet.
Anne, duydun değil mi? Beraber gitmişler toplantıya. Anne ben çıldıracağım, bir şeyler yap. Bak yalvarırım bir şey yap.
Ben ne yapayım kızım? Ben ne yapayım? Hangi birinize yetişeceğimi şaşırdım. Ne yapayım?
Sen niye ağlıyorsun babaanne? Bir şey mi oldu?
Yakup.
Tek kelime etme Şükran.
Böyle konuş. Ben sana ne yaptım Yakup? Ben mi kandırdım seni?
Hepiniz kandırdınız beni. Hepiniz arkamdan işler çevirdiniz. Ama bitti artık. Kimse kandıramayacak beni. Her şeyi öğreneceğim. Ama her şeyi.
Yakup! Yakup!
Karışma!
Yakup!
Karışma!
Yakup dur! Yakup lütfen Yakup! Yakup dur dedim ne olur Yakup!
Bırak beni!
Yakup!
Konuş. Konuş Kıymet Yörükhan. Benim annem kim? Nerede? Bari bunu söyle. Hayatta mı annem kim?
Yakup, seni ben doğurmadım. Ama öz çocuğum gibi sevdim. Minnacık bir bebektin baban kollarıma verdiğinde. Yemedim yedirdim. Hastalandın sabahlara kadar başında bekledim. Bağrıma bastım. Çok sevdim ben seni.
Bırak bu yalanları, hepsi boş. Bomboş.
Deme böyle. Kurbanın olayım deme böyle oğlum.
Senin oğlun değilim ben. Kahraman senin oğlun. Hep öyleydi. Öyle yalanlarla karşıma çıkıp daha da küçülme.
Sakin ol Yakup, lütfen sakin ol. Sakin ol.
Sen de biliyor musun Hacı Ana? Defne bile biliyormuş. Bir tek ben bilmiyormuşum. Ya sen Meryem? Sen biliyor muydun?
Hayır abi.
Hiçbirinize inanmıyorum. Ama hiçbirinize.
Yakup.
Çekil. Anne. Anne dur gel. Gel. Biz içeri geçelim gel.
Ziya Bey. Ziya Bey ne olur kalk artık ya ne olur. Toparla bizi ne olur. Gene başımızda ol. Ne olur Ziya Bey. Ne olur. Allah'ım ne olur.
Daha çok yürüyecek miyiz?
Şu anın tadını çıkarsan, şöyle 2 dakika kendini zamanın kollarına bıraksan olmaz mı?
Kahraman, anlatacaklarım var. Gitme kal dedin, kaldım. Neyi bekliyorsun?
Aç şunu kahraman, aç.
Açsana kahraman. Bekletme karım. Aç.
Allah kahretsin. Görürsünüz siz. İkiniz de görürsünüz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba. El yapımı mı bunlar?
Evet.
Bunu alıyorum. Ne kadar?
50 lira.
Elif. Elif. Yapma ama. Konuşmayacak mısın benimle?
Gerek var mı kahraman? Senin hayatında konuşacak biri var nasıl olsa. Hem sen niye geldin ya? Karını özlemiştir seni. Konuşsaydın onunla uzun uzun.
Buyurun.
Teşekkürler.
Ah Elif, ah Elif.
Alo.
Elifçim sen neredesin? Ne yapıyorsun kızım? İnsan annesine bir ses vermez mi?
İzmir'deyim anne.
Ne? Ne İzmir'i?
Anne.
Elif bu toplantı Ankara'da değil miydi kızım? Ha? Kahraman da yanında.
Anne anlatacağım.
Of Allah'ım.
Elif, Elif bak hemen bir şeyler yap. Otobüse, uçağa bir şeye bin eve gel. Maksut kahramanla olduğunu öğrendi. Delirdi. O kadar kızgın ki Ankara yolunu yarılamıştır bile. Hele bir de İzmir'de olduğunu öğrenirse... İşte o zaman zıvanadan çıkar, ben sana diyeyim.
Tamam siz bir şey yapın. Maksut'u oyalayın. İdare edin işte, ne bileyim ben. Ne yapıyorsun? Kahraman. Kahraman ne yaptığını zannediyorsun sen?
Bize ulaşmalarına engel oluyorum.
İstediğini yap kahraman. Sonsuza kadar burada kalacak değiliz, öyle değil mi? İkimizin de gitmek zorunda olduğu evleri var.
Elif eğer istersen sonsuza kadar burada kalabiliriz.
Sen hangi sonsuzluktan bahsediyorsun ha? Her şeyin yalan olduğu sonsuzluk mu?
Asıl senin içinde bulunduğun durum yalan. Söylediklerin yalan, davranışların yalan. Benden nefret ediyormuş gibi davranman yalan. Yalan!
Değil!
Gözlerime bak. Onlarda yalan yok. Bende yalan yok. Hiçbir zamanda olmadı. Bahsettiğim kalbindeki sonsuzluk. Bal gibi de anlıyorsun. Ama inatla benimle savaşmaya devam ediyorsun.
Çünkü senin gerçek yüzünü öğrendim, tamam mı? O sonsuzlukta sana yer yok artık.
Var. Var Elif. Tam da burada. Kalbinde. Sen istediğin kadar inkar et. Beni sevdiğini biliyorum.
Bir zamanlar belki kahraman. Bir zamanlar sensiz nefes alamıyordum ben, duydun mu? Senin için yaşıyordum. Ama artık bitti.
Tamam. Gözlerime bak. Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak ve seni sevmiyorum de. Hadi!
Bırak beni. Bırak.
Elif.
Bırak dedim. Bırak, bırak beni. Bırak, duydun mu? Senin yüzünden, kahraman senin yüzünden, her şey senin yüzünden, senin yüzünden.
Sakin ol. Sakin ol.
Senin yüzünden.
Senin yerin burası Elif. Senin yerin burası. Sen benim hayatımsın. Sen de beni seviyorsun biliyorum.